Değerli yatırımcılar merhaba. Herkese güzel bir hafta sonu dilerim. 11-15 Aralık haftası BIST 100 endeks değerlendirmemle karşınızdayım. Borsamız maalesef negatif görünümünü koruyor ve piyasa, testere piyasa dediğimiz bir aşağı bir yukarı hareketlerine devam etmekte. Oluşumunun başlangıcında sizlerle paylaşmış olduğum yeni yükselen kanal içi dalgalı seyir hareketi aktif durumda. Kanalın orta bandına daha çok destek noktalarına gitmeye iştahlı bir yapı bulunmakta. Bize nefes aldıracak rakamları birazdan sizlerle paylaşacağım. Şu an için pozitif ya da negatif trend değişimi testi için bir adım bulunmamakta. Bakalım bu hafta bizleri neler bekliyor olacak. Trend değişimi için gerekli testler yapılacak mı? Takip edip göreceğiz. Şahsen sürekli içerik paylaşıp çok yakın destek ve dirençleri yazmak bana göre gereksiz. Bu rakamlar sadece kısada işlem açanlar için önemli ve anlık değişkenliklerdir. O rakamı dedik geldi, bu rakamı ben size demiştim gibi ibarelerle içerik paylaşmayı sevmiyorum. Çünkü ara destek ve dirençler bu testere piyasada sürekli test edilir. Benim için önemli olan trend değişimlerine sahip olabilecek destek ve direnç rakamlarıdır. Orta vade yatırımlarımda takibimi bu rakamlara göre yapmaktayım. Kısada açtığım işlemlerim için saatlik ya da 15 dakikalık grafikler üzerinde çalışıyorum. Gelelim bu hafta içi takip edeceğim rakamlara. Hafta kapanışını 7913 olarak gerçekleştirmiştik. İnişli çıkışlı testere piyasanın hakim olduğu bir hafta olması durumunda, ki bu durum yüksek olasılıktır gibi duruyor. Haftanın ilk işlem günü önemli destek noktası 7733. Ve bu hafta hafta kapanışını 7811 altında yapmamamız bu hafta özelinde pozitif olur diyebiliriz. Direnç bölgeleri için ise önemli direnç seviyeleri 8094 ve 8182 seviyeleri diyebilirim. Özellikle 8182 seviyesi üzerinde kalıcılık yukarı yönlü trend değişimine atılan güzel bir adım olur diye düşünüyorum. Videomda paylaşmış olduğum yorum, grafik ve analizlerim şahsi görüşüm olup kesinlikle al, sat, tut ve yatırım tavsiyesi değildir. Her yatırımcının almış olduğu risk kendine aittir. Mutlu, huzurlu, bol kazançlı bir hafta bizlerin olsun. Kanalıma abone olmanızı rica ederim. Hoşça kalın.